Selam dostlar. Beklenen haber hepiniz hoş geldiniz. Herkes yatırım yapmak istiyor. Haliyle bu yatırımdan kar yapmak istiyor. Bitcoin mi, dolar mı, altın mı? Bu üçü arasında gitgel yaşanıyor. Bitcoin'in güvenilir olup olmadığı, doların ani yükseliş ve düşüşleri, altındaki kafa karıştıran fiyat artışları ve azalışları, altın almak isteyenlerin veya altın bozduracak olanların kafasını çok karıştırıyor. Daha önceden de bahsettiğimiz üzere biz sizlere yatırım tavsiyesi değil, günlük altın fiyatları hakkında bilgi vermek için çalışıyoruz. Değerli dostlarımız, bugünkü altın fiyatlarına baktığımızda fiyat azalışı olduğunu görüyoruz. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın 3018 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 3018 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın 4941 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 5005 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın 9915 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 10.007 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın 19.766 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 19.937 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını 20.224 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.529 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın 20.284 TL'den alış işlemi gerçekleşirken 20.457 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. 14 ayar bilezik 2487 TL'den satış işlemi görürken 18 ayar bilezik 2227 TL'den, 22 ayar bilezik ise 2919 TL'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise 2688 dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.